Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Efendimiz buyurdu ki <clears throat> ma alel ardı müslimin, bir yerde bir Müslüman yed'u dua etsin, yed'ullah, Allah'a dua etsin, bir davetin, bir dua ile ki illa etahullah iyyah ev sarfa anhu minessu, ya Allah dilediğini verir ya ondan kötülüğü kaldırılır misliha ve lem yeda bi ismin, günah dua etmedi, ev kat'iyyeti rahmin, evet yine sıla-i rahimi kesmediği müddetçe. Bu hadisi de okumuştuk zaten. Evet. Ve an İbn Ömer radıyallahu an men futiha lehu. Kim buyuruyor bunu? İbn Ömer, yani Abdullah İbn Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu bu hadis-i şerifi rivayet ediyor. Evet. Men futiha lehu minkum babü dua, sizden kime duanın kapısı açılırsa, yani sizden kime elini açıp da şöyle bir dua etmek, değil mi? Euzu besmele hamdele salvesiyle usulüne uygun dua etmek nasip olursa futihat lehu ebvaber rahme, rahmet kapıları o kimseye açılmış demektir. Onun için şu programları kaçırmayın. Onun için inşallah toplu birlikte aramızda Mevla'nın kıramadığı biri vardır. Onun hürmetine Allah hepimizin, senin benim, hepimizin duasını kabul eder inşallah. وَمَا سُئِلَ اللّٰهُ شَيْئًا يُعْطَى أَحَبَّ اِلَيْهِ. Allah kendisinden bir şey istendiğinde o, o şeyi o kimseye, isteyene vermeyi sever. Min en yus'elel afiye, ona afiyet vermek ister. Her türlü, evet. Hastaysa şifa vermek ister, dertliyse deva vermek ister. Allah'ın bu şanından. Evet. Ve anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yine Abdullah İbni Ömer rivayet ediyor. İnne dua, muhakkak ki dua yenfe'u, fayda verir. Bima nezele ve mimma lem, lem yenzil. Dua insin veya inmesin insana, yani dua ettin, ettiğin şeyin karşılığını gördün veya görmedin. Dua her halükarda sana menfaatlidir, faydası vardır. فَعَلَيْكُمْ عِبَادَ اللّٰهِ بِالدُّعَا. Ey Allah'ın kulları, Resulullah evet. Ey Allah'ın kulları duaya yapışın. Ey Allah'ın kulları duaya yapışın.